En Hamarat Benim'den herkese merhabalar sevgili seyirciler. Evet, haftanın dördüncü gününde bugün Gülcan Hanım bizlere yemek yapacak. Neşesiyle, pozitifliğiyle bize bugün Nevşehir'in meşhur taranası dedi. Ara sıcakta ıspanaklı kiş dedi.
Evet evet.
Yanında kereviz salatası dedi. Bu hafta hiç vazgeçemiyoruz ondan. Ana yemeğimiz
Etli mantarlı, beşamel soslu güveçte yanına pirinç pilavı.
pirinç pilavı. Salata dedin ki değişik bir salata yapacağım.
Yani değişik derken şey, kırmızı aynen.
Kırmızı pancar rendeleyeceğim dedin. Hanımlar biraz laf ettiler.
Hem güveçte de toprak kokusu hem onda da öyle böyle bir bağlaştırma gibisinden.
Güveçteki toprak kokusuyla pancardaki toprak kokusu.
Pancarda toprak hani oluyor ya.
Anladım. Değişik bir kombin. Tatlı olarak da Gülcan'ın tiramisu'su.
Evet.
Neden Gülcan'ınmış yaparken de göreceğiz. Dış ses biz hazırız, süremizi başlatabilirsin.
Koltuğunuzda konuşuyor yani.
Ev şaşalı olunca tabii koltukta böyle oluyor. Buraya tabure mi getirsinler yani?
Vallahi helal olsun Kadir'cim.
Evin ambiyansına uygun oturacağım.
Üç.
İki, bir, hadi be Gülcan yap bakalım yapacağını.
Ki tamam, bismillah.
Ne yapacaksın şimdi?
Önce pandispanya yapacağım tiramisu için.
Tiramisu pandispanyası.
Ha, kekini kendin yapıyorsun.
Gülcan'ın tiramisu. Efendim?
Güzel. Ben kedi dil falan kullanırsın diye düşünmüştüm.
Yok. Yok hayır, kendim yapmak istedim.
Tamam. Malzemeleri sayayım mı, ezbere biliyor musun?
Pandispanyasını da. Dört yumurta, un, şeker, kabartma tozu girecek ve kakao.
Tamam.
İşte bu ya.
Ya.
Bak bize sormadan anlatıyor hanımefendi.
Tarifi bile ezbere biliyor kadın.
Helal olsun size.
Vallahi Gülcan Hanım'ın tiramisu da bilmiyorum ki. Yiyip bak bakacağız artık. Kendi gibi gülüp böyle dağılacak mı? Yoksa her şey çok güzel bizi şaşırtacak mı bilmiyorum.
Şekerle birlikte.
O kadar mı çırptık onu kızım?
Yok, şekerle birlikte tekrar çırp.
Ha.
Kadir sen devam et.
Ay Kadir Bey teşekkür ederim.
Gülcan Hanım.
<laughs>
Getir bunun üstüne dök, bunun üstüne.
Ama siz birden bağırmayın.
Kız bunun üstüne dök, kız bunun üstüne dök. Ne yapıyorsun sen?
Ben ne yaptığımı biliyor muyum ya?
Bir dakika.
Bakkal Cafer külahı dolduruyor.
Geldim geldim.
Gülcan Hanım bizim durumumuz yok, idare edin.
Allah kahretmesin, her yere dök.
Bunu da görmüş olduk.
Mutfakta el ayağı dolaşır diye düşünüyorum. İnşallah bizi şaşırtır.
Güzel köpürdü Gülcan.
Teşekkür ederim.
Coştum yine dalgalanıyorum ben.
<laughs>
Yeni yeni sevdalanıyorum ben.
Çok saçma oldu şimdi bu.
Güzel köpürdü ya o yüzden.
Evet, bir bakayım.
Birazdan saçma sapan bir şarkının ortasından girersin ağzının içine devamını getireyim diye. Getirmem, seni orada öyle bırakırım.
Oturduğun yerden söylemek oluyor mu?
Olmuyor. Coştum yine dalgalanıyorum ben. Yeni yeni sevdalanıyorum ben. Aa, böyle daha güzel, evet.
Tamam.
Bu arada ocağa atılacak, haşlanacak bir şey varsa bunun başını beklemeyelim.
Ee, tamam, nohutları atacağız.
Ha, aa, aa.
Ocağı size paslıyorum. Ocak kullanamam.
Ha tabii elektrikli ocak ya.
Bu düdüklü de kullanamayacağım. Bunu da size paslayacağım. Ben nohutlarımı atayım <laughs> bu arada.
Düdüklü niye kullanamıyorsun?
Çok eski jenerasyon. Ben bunu nasıl kullanayım?
Ev sahibi içeride de sus duymasın. Yalnız bu eve de bu düdüklü hiç yakışmamış.
Düdüklünün eskisi yenisi önemli değildir. Düdüklünün iyisi önemlidir.
İyisi ise bu iyisi.
Gülcan Hanım!
Efendim?
Siz bu nohutu tanıyor musunuz?
Köylüsüymüş, tövbe estağfurullah. Nohutun neyini tanıyacak bir adam?
Bilmediğin nohut haşlanır mı hiç?
E-Devlet'ten nüfusuna mı bakacağız nohutun?
Ya en azından konserve kullanmayacağım. Risk aldım.
Sen mi aldın, bizim nohut mu bu?
Sizin nohut.
Al işte.
Ay beş gün haşlanma.
Bizimkiler nohut almıyor ki, çakıl taşı alıyor.
Bizim bu şeyler, kızlar hiç nohuttan anlamıyorlar. Bunlar evlerine de bir şey almıyor herhalde. Ba geçen gün kabak almaya yollattım. Bir kabak almış gelmişler. İnanır mısın Nasrettin Hoca Tavuğu.
Oo, o kadar.
Ben de diyorum ki bunlar niye bekarlar?
Evet.
Ona mı koydun? O zaman buraya koy.
Evet, etleri ona koyacağım.
Aa bir şey diyeceğim, çok güzel ısıttı yalnız ha.
Kadir Bey, siz etleri bu arada doğrasanız, çünkü biraz büyük, iri, sizden ricam. Ben de o sırada kekimi, pandispanyamı yapayım.
Şimdi Caner gibi kafama vuracağım bardağı. Bu etleri sen ne diye sipariş ettin?
Kuşbaşı dedim ama kocaman kocaman
Sen bizim kızlara bu etler büyük dedin mi?
dedim.
Sonuç ne oldu?
Sorun değil dedim. Kadir Bey yardım eder dedim.
Onun diyenin ağzını yırtacağım. Buradan bir çıkayım.
Çağır Zeynep'i gelsin.
Zeynep Hanım!
Eldivenlerini giysin gelsin.
Zeynep Hanım! Yönetmenimiz çağırıyor.
Kukumav kuşu gibi geçsin şuraya.
Gel buraya.
Bak bir daha yapıyorlar mı?
Gel buraya. Bana da yazık ya. Sesim çıkmıyor diye yanlış yanlış şeyler bana iteleniyor.
Yahu yavaş hanımefendiciğim, bu önce kaşıkla karıştırılır.
Ama acele etmen lazım.
Kızım o öyle.
Sürem ona göre.
Siz bizim Zeynep'ten beter çıktınız.
Tozu dumana kattı.
Ne koyuyoruz şimdi?
Kabartma tozu ve vanilya koyuyoruz.
Yahu önce şunu bir elinizle karıştırın. Tozu dumana kattınız burada.
Şantiyeye döndü mutfak.
Etler duruyor.
Gel şuraya gel. Neredesin?
Zeynep Hanım'ın bir suçu yok.
Sözünü geçirseymiş efendim.
Ortadan bir kere mi? Dur eti de göstereyim ana.
Göster Kadir'cim.
Bak gördün mü? Şöyle ortadan böleceksin sadece.
Evet.
Bir tamı ikiye böleceksin.
One, two, two, two. Heh.
Hadi bakalım.
Mutfağın saçı açık.
Ne?
Saçı açık.
Her yere saçı açık gidiyor o.
Gülcan hadi getir camını kabını, bunu fırına yollayalım. Bak kiş hamuru falan yoğuracağız daha.
Evet.
Telleri çıkartmadan fırını açtınız.
Üstüne koyacağım kelepçe kalıbımı. Bir ses manyak yaptırıyorsunuz beni.
Bir tane var.
Yağlı kağıt koyun.
Evet, yağlı kağıdımız.
Getir. Onu önce mi koyuyorum? Nasıl yapıyorsun?
Şöyle, evet.
İçine dökelim mi?
Bir dakika, kenarlarını yağlayacağım. Bir ihtimal yeter. Evet Kadir Bey. Direkt atalım onu.
Salla.
Bunu böyle yapmazsanız kabarcık kabarcık olur. Vurun.
Tamam.
Pandispanyamızı atıyoruz.
Hadi bakalım fırına yolluyoruz.
Kadir'ciğim.
Efendi ses.
Mutfakta ne eksik?
Vallahi her şey dört dörtlük.
Bir yanlışlık var. Lütfen sen buna müdahale et Kadir'im.
Ee, kremamıza geçiyoruz.
Kızım bu saçlar ne böyle?
Çölün kızı hiç o saçlarından mutfağa girilir mi? Şöyle sok şunu içeriye.
O etlerden tek bir tel çıksın sorarım sana.
Ay maşallah ayın on dördü pek.
Daha beter ettin, gelin topuzu gibi oldu ya.
Kremamı yapıyorum.
Kafa kapı geniş ya, sığmıyor. Bunlar da ırsi, İskandinav bunlar.
En büyük boy galoş o, ayağınıza geçirdiğinizden.
Kıza bari bir tülbent.
Sallama saçlarını.
Sallama, savurma. Kör olmayasıca seni.
Vallahi koli bantıyla saçlarını bantlarım.
Aman bir gün yaptım da öyle ağladı o. Ben ne yapayım ben, hadi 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 durmak yok.
Etler oluyor değil mi?
Kişinin hamuru.
Tamam.
Etler arkadaşlar, profesyonel ellerden.
Kişinin ham kişinin hamuru ben size söyleyeyim mi?
Sen kişinin hamurunu yoğur, ben mantar soyayım şurada güzel güzel.
Malzeme. Tamam. O zaman size kremayı ben vereyim.
Tamam ver.
Hadi.
Tamam.
Hanımefendi yavaş çıktınız siz ya.
Gülcan Hanım mutfakta yemekleri menüsü basit olduğu için yapabilir diye düşünüyorum. Zaten kendisi hep gülüyor. Hiçbir tepkisi yok. Sürekli güldüğü için.
Şu an tiramisu'nun kremasını yapıyoruz. Süt, yumurta.
Un, şeker.
E, aynen.
Altı kaşık. Ne kadar süte koydun?
Bir litre süte altı kaşık un, bir tane vanilya koyacağız. Daha sonra da labne koyacağız.
Ne yapıyorsunuz?
Şu an kişi hazırlıyoruz.
Hadi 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 hadi.
Hadi böyle çarpışarak. İki yumurta kişimiz için alabilir miyim?
Hemen geldi efendim. Bunlar bizim yumurtamız.
Bir dakika, soğuk su lazım.
<laughs>
İki yumurta kırıyorum.
Bitti mi?
Zeynep hanımefendiyi bir uğurlayalım.
Teşekkür ediyoruz.
Elinize sağlık.
Elemanlarınızın herhalde bu saatten sonra burnundan dökersiniz.
Ama sorduk.
Ha.
Ben küçülteceğim dedi ekranı. O yüzden
Ha kendimi küçülteceğim dedi.
Kim dedi?
Gülcan Hanım kendim küçült.
Yahu bırak Allah aşkına ya.
Yarışmacıyı mı kötüleyelim?
Gelmiş yarışmacıyı kötülüyor.
Canım Gülcancığım.
Gülcan Hanım, siz de oraya iki satır bir şey yazmışsınız. Bütün tarifleri oraya bakarak yapıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz acaba?
Bak iki yumurta, yüz elli gram tereyağı, bir fiske tuz, yarım bardak su, yoğur dolaba at, bir saat dinlensin. Bir saat dinlenecekmiş o, hadi.
Aynen.
Gülcan tuz attın mı sen ona?
Attım evet.
Eksik bir şey kalmadı.
Sadece bir telefonuma bir bakacağım.
Benim telefona bakın.
Ya ona bakamam.
Niye?
Onda yazmıyor.
Senin internet paketin bitmiş.
Aa evet evet. İnternet paketini paylaşmak isteyen var mı?
Yok artık. Ay ben de kadın telefonuna bakıyorum, tövbe estağfurullah.
Ya önemli değil.
Hasta bu hasta. Gizli gizli herkesin telefonuna bakar.
Arada süreyi söyle.
Ben otobüste bile öyleyim. Önümde biri telefona... Ne?
Hayatında otobüse mi bindin? Geldin burada artistlik yapıyorsun.
Aa, daha geçen minibüse bindim.
Ünlü olduktan sonra diyorum.
Tövbe, tabii biniyorum. Niye bin? Metrobüse de biniyorum, Marmara'ya da biniyorum. Set çıkışı kaç kere Marmara'ya bindim Sedat Bey'le. Ben hala halkın içindeyim.
Kimse yanına gelmesin diye Sedat'la biniyorsun. Bizim Sedat ucube gibi çünkü. Kimse yanına gelemiyor. Çiş.
Bir saat dinlenecek, atın dolaba.
Tamam. Evet, dolaba atıyorum.
Donsun mu iyice?
Yok hayır, biz dinlenecek sadece ama bunu küçük bir kaba alacağım.
Ara sıcağı da basit geldi bana. Hamuru yoğurup içine malzemeyi koyacak, pişecek. Hiçbir şey yok yani, uğraşı yok.
Hele bak bak bak.
Aa!
Rabiye'min göbeği oynuyor. Sürü sürü cezveler kaynasın.
Ben şimdi pilavımı...
Rabiye'min göbeği oynasın.
Hanımefendiciğim yirmi bir dakikanız geçti.
Geçti mi? Tamam.
Düdüklüyü attık, tartı attık. Etler, etler, etler.
Aynen.
Etler tencerede mi, düdüklüde mi pişecek?
E, düdüklüde pişireceğim bir tık. Onu önce bir altını açalım Kadir Bey. Biraz kızsın, etleri öyle atacağım, sonra sulanacak o zaten.
Tamam, koydum.
Eti düdüklüye koyup sonradan güvece koyarsa benim için hiçbir anlamı yok.
Etleri atıyoruz.
At düdüklüye. Su koyacak mısın?
Birazcık suyunu salsın ondan sonra.
Tamam. Etimiz kendiliğinden şöyle suyunu salacak.
Tamam.
O okey.
Aynen evet.
Kiş hamurunu attık.
Sonrasında at.
Kişin ıspanaklarını yıka, doğra. Ne yapacaksan onu kavuracaksan o kavrulsun. Sonra bu güvecin içindeki sebzeler zaten çiğ konacak.
Tamam.
Pilavım var.
Hayır.
Kereviz rendelenecek.
Şey koymayacağım.
Çorba.
Mantarı, soğanı, biberi biraz kavuracağım.
Tamam, mantarı soyalım o zaman. Şu muhallebinin başından bir ayrılırsam inşallah.
Aynen.
Onu niye parmaklıyorsunuz şimdi?
Bakıyorum, bakıyorum.
Kız iki yüz derecede mi o diyecektim.
Yo, yüz seksende.
Tamam.
Şimdi ıspanaklara geçiyorum.
Hadi Kadir'cim biraz hızlanalım.
Tamam, elimizden geleni yapıyoruz sevgili seyirciler. Neşeli bir şekilde yemeklerimizin başındayız. Gülcan Hanım zaten azimli, hırslı. Bu arada sizler de neşeli olun, pozitif olun, yarışmamıza başvurun. Buraya gelin, yörenizin, evinizin lezzetlerini bizlere tanıtın. Ha Kadir Bey, ben yemek yapmayı bilmiyorum diyorsanız o zaman evinizi açabilirsiniz.
Dip tutacak şimdi o.
beş bin T L için evinizi açabilirsiniz. Haydi bakalım, bekliyoruz başvurularınızı.
Evet sayın seyirciler, şu an... Allah aşkına ne yapıyorsun ya?
Bırak işimi şoşartıyorum şurada, ne güzel.
Evet.
Soymuşum bak, ince ince doğruyorum. Gıllaycık gıllaycık. Soğanımız doğranıyor, biberimiz doğranıyor.
Hanımefendiciğim, mantarlar niçin?
Etli mantarlı beşamel soslu güveç yemeğimiz için.
Mantarlar böyle kesildi. Nasıl yapacaksınız bu yemeği?
Mantarları kavuracağım. Soğanla biberi ayrı yerde kavuracağım. Sonra mantarları da birleştireceğim. Haşlanan etlerle birlikte birleştirip bağlayacağım. Daha sonra da güveçlere koyup beşamel sos üstüne döküp daha sonra kaşar.
Sunumu güveçte yapacaksınız yani.
Senin o yalandan dediğin şeylerden.
Ha, öyle demeyin. Fırında pişecek ama sonuçta.
Gülcan Hanım'ın ana yemek tercihi daha ağır bir yemek beklerdim. O da çok basit, çok kolay bence.
Biberleri de bana verin, ben de biberleri keseyim.
Asla soğan demez, asla biber.
Senin için kendime kıyıyorum. Bak, bunlar parmaklarımı kıpkırmızı yapıyor benim.
Sokakta linçliyorlar o parmaklara nasıl geziyorsun diye. Eline bakan mı var senin?
Efendim yardım yapacaksınız, kimseye söylemeyeceksiniz. Ben söylüyorum ama kusura bakmayın.
Beni deli edecek.
Gülcan Hanım bakın bir...
Gel.
Bunu nasıl kesiyorsunuz?
<laughs> Biberi anlat.
Kadir Bey.
Adam on yılda bir biber doğuruyor.
Normal
Kız normal deme. Jülyen mi, halka mı, ortadan mı değilsin?
Normal bir şeyse Kadir yapsın zaten. Benden ekstraları isteyen arkadaşlar.
biberleri jülyen jülyen.
Ha bir de Fransızcamız eksik.
Uzun uzun, çıbık çıbık.
Uzun uzun ama bu
Lütfen Türkçemizi güzel kullanalım. Bak jülyen değil, çıbık çıbık de.
çubuk çubuk.
Kürdan gibi deyin, kibrit çöpü gibi deyin. Julien ne ya?
Sen bu ana yemeği sık sık yapıyor musun evde?
Yani davetlerde özel.
Davetlerde.
Evet.
Ben davet masasında hani güvecin tabağımda olmasından pek hoşlanmıyorum.
Hanımefendi, soğanınız tamam.
Buyurun. Bana birazcık bir ıspanak doğrayabilir misiniz? Bu az geldi çünkü.
Az geldiyse kendin doğra.
Yani...
Az ya da uşak tut kendine.
Yani...
Sen hizmetçiliği evdeyiz diye bizi şey mi zannettin?
Ay.
Siz bizi saf köylü zannettiniz herhalde.
He.
Evet.
Hanımefendi ıspanağı mı doğrayacağım?
Yok tamam, ben hallettim.
O zaman bu ileğini al benim önümden.
Ara sıcakları normal bir güne gittiğimizde yapılan ara sıcaklar. Ispanaklı kiş yapmış. Dün de ıspanak yedik, bugün de ıspanak yiyoruz.
Şu biraz şöyle soğusun da labnesini katalım.
Evet, soğuyacağım.
Pandispanyamız ne alemde?
Mantarları kaldırıyorum.
Bak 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 pandispanya nasıl kabarmış?
Güzel kabarmış.
Açalım mı?
Açalım. Kahvesini hazırlayayım hemen onun sosunu.
Kahve yemenden gelir hanım nanay, gülü çemenden gelir vay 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 vay.
Kadir Bey, bunu kapatabilir misiniz?
Hadi bakalım pandispanya nasıl olmuş? Aa, pandispanyayı güzel yaptı bak ama kızcağız.
Ben buna bir bakacağım. Etin altını kapatabilir misiniz?
Bak löp diye çıktı.
Tövbe estağfurullah.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin.
Amin.
Bunun da tek seferde kapanmıyor ha.
Evet.
Üç beş kere basacaksın.
Ya çok fena kokuyor.
Ya.
Et yanmadı inşallah ha.
Yanmış gibi kokuyor.
Ay Kadir Bey.
Hanımefendinin düdüklü patlar diye çok büyük korkusu var.
Daha önce yaşadın mı? Bizim bir yarışmacımızın yakını ölmüş düdüklü patlamasından.
Eşimin... Yok.
Yemin ederim sana.
Aynen.
Ay ben gencim daha. Çocuğum var, kocam var.
Tabii ben geçen hafta torunumu evlendirdim sanki. Tövbe estağfurullah.
Goy goy yapmayın. Ne yapıyorsunuz anlatın.
Bu arada pandispanyamız pişti. Şu an sosunu...
Aa!
Yok yok bir şey olmadı. Yok yok yanık kokusu olmaz onda.
Getir kaşık getir.
Ne olmuş?
Bir şey olmadı, bir şey olmadı.
Bak lan.
Ben size kokuyor dedim.
Yok ama geçmez bence.
Bu, bu adam koku eğitimi almış.
Koku uzmanıyım ben.
Et pişmiş mi Kadir Bey?
Et pişmiş mi diyor? Yanmış mı be?
Ay sana bir şey diyeyim, bunun kökünü ekmekten yenir. Kızarmış kızarmış.
Güzel oldu.
Gülcan şunları koymayayım.
Ay onları siz atın ağzınıza.
Oo sayın seyircilerim bakar mısınız? Etler bayağı yanmış. Bayağı dibi tutmuş.
Yok yok tutmadı tutmadı.
Etin pişmesine bakacağım, yumuşaklığına bakacağım, lezzetine bakacağım tabii ki de. Ama zaten güveçte olduğu için benim gözümde pek uğraştırıcı bir tarafı yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.